Eski cezaevi kültür merkezine dönüşecek. Edirne'de tarihi Mahmudiye Kışlası Milli Saraylar Başkanlığı'na devredildi. Bu tarihi yapının restorasyon hazırlıklarına da başlandı.
Piyade kışlası olarak yapıldı. Yakın zamana kadar cezaevi olarak kullanıldı. Edirne'deki Mahmudiye Kışlası kültür merkezi haline getiriliyor.
Cumhuriyet döneminde cezaevi olarak kullanılan Mahmudiye Kışlası'nın en etkileyici yerlerinden bir tanesi de hücrelerin bulunduğu alan. Mahmudiye Kışlası'nın hemen her noktası elden geçirilecek ve içerisinde kütüphane, müze ve Milli Saraylar Enstitüsü'nün bir bölümünün bulunacağı kompleks haline getirilecek.
Edirne Sarayı kompleksi içindeki yapı Milli Saraylar Başkanlığı'na devredildi.
Selimiye Kışlası, Davutpaşa ve Rami Kışlası gibi Yeniçerilerin e, tarihten çekilmesinin ardından Sultan ikinci. Mahmud'un emriyle yapılmış Asakir-i Mansure-i Muhammediye Kışlası günümüze beşte ikisi ulaşmış durumda ve yakın bir zamana kadar sizin zaten malumunuzdur hapishane olarak kullanılıyordu. Onun tahliye süreçlerini Adalet Bakanlığımızla gerçekleştirdik.
Restorasyon hazırlığı Bilim Kurulu rehberliğinde yapılıyor.
beş yıllık master planın sonunda gerçekten sadece Edirne'ye değil ülkemize tarihi miras alanında çok önemli bir eseri tekrar kazandıracağımızı düşünüyorum.
Çalışmalar tamamlandığında yirmi beş bin kapalı alana sahip kışla yeni bir görünüme kavuşacak.